Merhaba arkadaşlar, Oya Bahçesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bu şekilde mendilimin üzerinde bir model yapımını göstereceğim inşallah. Bu şekilde daha önceden bir tane çıkarttım size örnek olsun diye şu şekilde. Bunun yanına bura aralara böyle küçük tepeler yaparak e, pırpırlardan böyle aralıklı bir şekilde istediğiniz şekilde aralıklarını koyabilirsiniz. Ben size model olsun diye e, kısa şekilde yaptım aralarını ama siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ben ipimi buraya daha önceden sabitledim bu şekilde. Şey yaptım, iki tane dolayarak ipimi sabitledim ve başlayalım sizinle birlikte. Evet, önce bir defa dolayıp hemen iki tane buraya beş tane pardon beş tane pırpır yapacağım. Şu çileklerimin tabanını oluşturacağım burada. Evet, bir tane yaptım. Aynı boyutta olmasına dikkat edersek çileklerimiz daha böyle güzel, daha şık görünür. Bu şekilde arkadaşlar. üç tane yaptım. Evet arkadaşlar. Beşinci yapıyorum. Evet, beş tane bu şekilde pırpırlardan çileğimin tabanını şu an oluşturdum. Evet, şimdi bir iki adım e, zürafalarıma batarak iki adım ilerliyoruz. Hemen burada hemen bir iki tane tepe yapalım sizinle birlikte. Biraz e, zürafamı küçük çekmişim ama olsun, hiç önemli değil. Siz modellerde biraz daha aralık koyarak çekersiniz yazmanıza yaparken. Evet, ilk olarak yine aynı şekilde pırpır yapıyorum buraya. Pırpırlarımızı sabit tutarsak daha güzel durur. Evet. Şimdi iki tane yaptıktan sonra bir adım tekrar ilerliyoruz arkadaşlar.
Hemen yanına tekrar gidiyoruz. Evet. Şimdi buradaki yapmış olduğum pırpırımın içine geri dönüyorum arkadaşlar. Evet, burada buradaki ikinci pırpırımın tepesine batıp yukarı çıkıyorum. Yani bu görmüş olduğunuz aralardaki tepeyi yapacağız şimdi. Tutamadım ipimi. Evet, tuttum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci pırpırımı yapıyorum. Evet, aşağıya tekrar iniyorum. Bakın burada zaten bir tane daha pırpır oluşmuş gibi oldu. Görüyor musunuz? Şimdi yanına bir tane daha pırpır yapıyorum. Ve bırakıyorum. Bakın. Bu şekilde tepeler oluştu. Ben biraz yakın yaptım model olsun diye ama siz e, istediğiniz gibi, dediğim gibi daha da böyle aralıklar bırakarak yapabilirsiniz. Hemen burada bu yeşil ipimizi keselim. Evet arkadaşlar. Şimdi çilek yapımına geçelim. Burada ilk olarak ipimizi güzel bir şekilde sabitliyoruz. Dediğim gibi ilk yaptığımızda iki defa doluyoruz ve çekiliyoruz. Hemen burada bakın. Burada başlamış olduğum bu çileğimin buraya ilk olarak bir tane pırpır yapıyorum. Hemen diğer pırpırıma geçmeden. Tutamadım, pardon. Evet, şimdi bir tane pırpırımı koydum. Şimdi pırpırlarıma yapmış olduğum buradaki pırpırlarıma tek tek batarak ilerliyorum. Yani burada zürafa oluşturuyoruz.
Evet. Şimdi burada hiçbir işlem yapmadan tekrar buraya yapmış olduğum zürafamın içine batıyorum. İpimi üste alıp bir kere dolayıp çekiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şurayı şöyle güzel sabitlediğimiz zaman modelimiz daha güzel durur. Evet, bir tane daha pırpır yapıyorum. Biraz pırpırlarımı bir tık büyük alıyorum ki kenarlarda güzel gözüksün diye. Yine aynı şekilde pırpırlarıma batarak ilerliyorum. Evet, şimdi bakın burada tek tek azalıyor. Yaptığım bu alttaki pırpırlar zürafa oluyor zaten burada. Burada da tek tek azalmalar gösteriyor zaten. Şimdi tekrar geri geliyorum. Aynı şekilde. Evet. Şimdi yeniden buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrar öbür zürafaya batıp bakın iki tane kaldı şu an. Görüyor musunuz? Gitgide azalıyor bu şekilde. Şimdi tekrar geri geliyorum. Zürafamın içine batıp yeniden buraya pırpır yapacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane zürafam kaldı. Ona batıyorum. Şimdi buraya geri dönüyorum arkadaşlar. Tepeye bakın. Buradaki tepeye üç tane pırpır yapacağım ve bitireceğim. Evet, ilk pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım ve bitiriyorum. Burada bitirirken iğneme ipimi iki defa doluyorum ki ipim sonradan açılma yapmasın arkadaşlar.
Evet. Hemen ipimizi keselim. Modelim oluştu. Buradaki ipimi de hemen kesmek istiyorum, daha güzel gözüksün diye. Evet arkadaşlar. Şu an modelim size çok güzel böyle bu şekilde basit rengarenk yapabileceğiniz çok güzel bir model çıkardım. Ee, istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Yazmanız hangi renki götürüyorsa siz ona göre yaparsınız. Ben bu şekilde çok basit. Yani gerçekten yeni öğrenenler için de kolay. Zorlamaz hiçbir şekilde. Sizler de benim gibi bu şekilde, dediğim gibi bu araları siz benden daha çok böyle aralık bırakaraktan, ben genelde altı, yedi, bazen sekiz aralık bırakıyorum. Bu dağları bir tık büyütebilirsiniz de gözünüze küçük geldiyse. Ama bu şekil daha güzel oldu gibi geldi bana. Tabii ki tercih sizin. Bugünlük buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Oya Bahçesi Instagram hesabıma bakabilirsiniz. Oradan takipleri yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.